Elimizde bin dokuz yüz altmış yedi dekar alanda çeltik üretimi yapılıyor. Çeltik e, Üretim kanununa göre izinli, ruhsatlı yetiştiricilik yapan yetmiş tane üreticimiz var. Çeltik alanlarında dönüme yedi yüz kilogram bir verim bekleniyor. Bu çeltikten yüzde elli randımanla üç yüz elli dört yüz kilogram civarında bir pirinç üretimi bekliyoruz bu sene için. Çeltik e, ilimizde gelişen bir tarımsal üretim alanı. Ayrıca coğrafi işaret almış bir ürün Konuralp pirinci. Bu noktada da markalaşma sürecini tamamlamak yolunda ilerliyor. Ee, üreticilerimize bakanlığımızın dekara iki yüz yetmiş bir lira mazot gübre desteği, yüz lira prim desteği, elli lira sertifikalı tohum desteği ve ayrıca bu sene çıkan sulama bedelinin yüzde ellisini de devlet tarafından karşılanmakta. Pirincinin sulama suyundan kaynaklanan bir çeşit özelliği olduğunu düşünüyoruz. Kurutmasının yerel yöntemlerle yapılması da pirince ayrı bir özellik katıyor. Bu noktada coğrafi işaret alması tabii ki en önemli özelliği. Ben, biz üreticilerimize bereketli bir sezon diliyoruz.
Bir geçen senekinden güzel. Bir tık daha güzel, evet. Geçen sene bayağı bir rahatsızdı çeltik. Bu sene biraz daha güzel. İkinci, biz aşağı yukarı elli altmış yıldır bu işin içindeyiz.
Mutfağından bahsediyor.
Bizden öncekiler de, atalarımız da bu işi yapıyormuş. Buradan zaten Osmanlı sofralarına gittiğini bize aktarılan bilgilere göre tarih kitaplarında, yani Osmanlı saraylarındaki pirinç buradan tedarik olurmuş. Ve buranın pirinci her yerde bir aroması çok değişik ve herkes memnun.